Pek kıymetli arkadaşlarım, hepiniz yeni YouTube videoma hoş geldiniz, sefa getirdiniz. S P K yeni bir halka arza onay verdi. Hatta iki tanesine onay verdi. PASİFİK Holding ve Vakıf Faktoring hisseleri. PASİFİK Holding'in onaylı izahnamesi yayınlandı. Ben de hemen bütün bilgileri sizlerle birlikte derledim ve sizlere aktaracağım. Videoya başlamadan önce videoya destek için çok büyük emeklere karşılık olarak beğenmeyi ve yorumlarda halka arza katılıp katılmayacağınızı sebepleriyle birlikte dilerseniz yazabilirsiniz. Gelin şimdi bismillah diyelim, videomuza başlayalım. PASİFİK Holding halka arzı, işte tüm detaylar. Talep toplama tarihleri on iki, on üç ve on dört Kasım tarihlerinde, yani Perşembe, Çarşamba ve Cuma günleri bir buçuk lira fiyatı var. Dağıtılacak lot sayısı tam beş milyar arkadaşlar. Dağıtım şekli bireysele eşit. yüzde kırk oranında bireysele eşit. Bu da bir nokta altı milyar lotun bireysele eşit dağıtılacağı anlamına gelmekte. İşlem kodu PAHOL ya da P S H O L olarak geçmekte. Arz büyüklüğü altı milyar lira. Halka açıklık oranı yüzde yirmi. Tahmini işleme başlama tarihi yirmi bir Ekim Cuma gününe tahmin ediyoruz. Aracı kurum yani konsorsiyum lideri Halk ve İntegral Yatırım, bilginiz olsun. Katılım endeksi soran arkadaşlar katılım endeksine uygun değil. Taahhütlere baktığımız zaman bir yıl süreyle sermaye artırım ve pay satışı yapılmayacak. Fiyat istikrarı ise otuz gün olacak. Piyasa değerine baktığımız zaman yüzde yirmisi altı milyarsa toplam piyasa değeri şirketin otuz milyar lira. Fon kullanım yeri oranına baktığımız zaman elde edeceği, halka arzdan elde edeceği fonu hangi oranda kullanacak, bunları da onaylı izahnamede görüyorsunuz ki yatırım finansman olarak yüzde seksen, borç ödeme olarak yüzde on ve işletme sermayesi olarak ise yüzde on olarak burada ayırmış. Aklınızdaki soruya geldik. Ortalama ne kadar alış girmeliyiz? üç yüz bin kişi katılırsa beş bin üç yüz otuz üç lot düşer, yani sekiz bin liralık bir talepte bulunmanız yeterli. Ha kesin olsun Burak derseniz de bu halka arz için on iki bin T L, yani sekiz bin lot fazlasıyla yeterli olacaktır. Paramı tutmayayım diğer halka arza da yetsin diyenlere de dediğim gibi sekiz dokuz bin liralık bir alış yeterli olacaktır. Garanti olmasını isterseniz sekiz bin lot fazlasıyla dediğim gibi yeterli olacaktır. Bir sonraki halka arzı da sizlerle paylaşacağım. Vakıf Faktoring'i dilerseniz kanala abone olup bildirimleri açıp videoları kaçırmayabilirsiniz. Ayrıca yorumlar kısmındaki linkten Borsa Haber kanalımıza katılmayı unutmayınız. Türkiye'nin en aktif ve en hızlı büyüyen Borsa Telegram haber kanalına sahibiz. Yorumlar kısmından katılabilirsiniz güvenle. Burak Aktaş her zaman olduğu gibi sizler takipçilerine sevgilerini ve saygılarını sunar.